Sabah da içimdeki o sızıyla uyandım. Her şeyden önce senin adını anaran ve sigaramın dumanıyla. Sensiz bir güne yine sensiz başladım. Dibe battıkça batıyordum günden güne. Kendi içime bile kendimi sığdıramaz olmuştum. İnsan hiç kendinden kaçmak ister mi? Ben kendimden kaçmak için çabalıyordum her gece. Artık gelmediğin yerlere gidiyorum. Karşılaşma ihtimalimiz olmayacağı yerlere. Senden değil seninle karşılaşmaktan korkuyorum. Ya kolumda başka kız görürsem? Dayanamam, ağlardım ve yine yenilirdim. O yüzden kendimi bile bulamayacağım yerlere gidiyorum artık. Seni görürsem değişen ne varsa o an bir tokat gibi inecek gözüme sanırım. Değişmiş olman canımı yakacaktı. O yüzden kendimi bile bulamayacağım yerlere gidiyorum artık. Ayrılığa değil ayrı kalmaya yenildim ben. Sen içinde bir giti bir kalı yaşamadın. Sen hiç bu kadar cesaretli olmadın. Ben savaşarak yenildim, sen korkup kaçarak. İçimi sen kanatmış olsan da, yine istemem ilacını başkasından. Özleminden gebersen de, kabuk bağlayan yaramı kanatıp geri dön özledim demem bu defa. Yola ağlayarak sensiz de devam edebilirim. Ben yarama çoktan sen bastım, gelseydin eğer... Kendimi bile kovardım Ama gelmedin Dönmez deseler de bekledim Giden kaybedense Niye ağlayan ben oldum Gittiğin gün Boğazımda düğümlenen seni seviyorum cümlesi Gözlerimden yaşa dönüşerek aktı Kal diyemedim belki Ama sen gitmemeliydin Beni böyle bırakıp gitmemeliydin Oysa kollarında bulunuyor Yedi cihanda bulunmayan mutluluk Dilimi kandırdım Sevmiyorum dedim susturdum ama kalbime söz dinletemedim. Seni artık sevmiyorum. Ve sen de inanma. Gelme istemem artık seni. Ve sen de inanma. Üç aydır saklarım senden kalıp ufacık sarı şeyi. Beni sevdiğini söylerdi. Her gece yatmadan önce. Bir de yeminler ederdi. Seni hiç bırakmayacağım diye. Sen de severdim bilirim. Gelin geleceğim eve getirip ikinci annemle tanıştırmazdın yoksa. Teşekkür ederim aslında sana Aşkımızı sıradanlaştıran sen olsan da Mükemmelleştiren de sen değil miydin sonuçta Hep sorardın çikolatana Askere gitsem beni bekler misin diye Güler geçerdim sadece Ben şimdi gelmeyecek birini bekliyorum Sayılı günü değil sayısız günü bekliyorum Bu gece de karanlık çöküyor odama Sigaramın dumanı altında Seni ne kadar anlatsam cümleler yetmiyor sensizliğe ve geride kalan biz sizi sessiz kalıyorum bu gecede karşıma geçip diyemezdi kimse ben senden çok sevdim diye biliyorum, biliyorum. yarın da yeni bir gün doğacak sensiz, sensiz.